Bak şimdi Allah aşkına bak şunu şöyle şöyle tuttum falan böyle çok hanım hanımcık, çok elit kibar durmuyor muyum? Ha? Durmuyor muyum? Bizim Bahri Bey yok mu beyaz eşyacı? Barın eski müdavimlerinden. Son zamanlarda bana böyle pek bir hoş bakmaya başladı. Adam dul kaldığından beri böyle hali tavrı falan değişti. Sürekli dilinde böyle bir yalnızlık lakırdısı dolaşıp duruyor.
Suzi sen nasıl rüyalar görüyorsun ya? Ne Bahri Bey be? O adam seni alır mı?
Aman canım niye almıyormuş yani? Ondan bizim bir mazimiz var yani. O her zaman benim oturmamı kalkmamı falan beğenmiş bir adamdır yani. Ben de yuva kurmak istiyorum. Adamı görünce böyle kalbim falan atmaya başlıyor. Aa, hiç de içim geçmedi yani.
Tamam Suzi. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Yap bir şeyler. Bak ne yapacaksan yap. Şu Şerif manyağına olan borcunu öde artık ne olur. Kadın senin kesecek. Ne olur bir çare bul ya. Ne olur eline geçen parayı da şu saçma sapan harcama ya. Ya benim karnım aç ya. Karnım aç benim. Rüyalarımda kıyma görüyorum ya. Dolma dolduruyorum tıkış tıkış. Patlayana kadar yiyorum.
Ama kız dolma rahmettir. Demek dolup dolup taşacak.
Bak al rahmet, al çıktı rüyan. Al rüyan.
Aman tamam, sabah gider yatırız açtırırız yani. Sen de o zaman şeylere geç, Gülbinlere, televizyon falan seyredersin ha. O gibi.
Ben bir soğuğa düştüm, İçinde üşümek yok. Yolumu kendime çizdim, karda kalmış ayak iziydim. Ben bir sokağa döndüm, başı da yok sonu da yok. Olduğum yerde bekledim, dilek tutup seni istedim. Biraz seni özledim, biraz sohbetini, biraz sesini. Biraz seni özledim, biraz da kendimi ve nehirleri. Biraz seni özledim, biraz sohbetini, biraz sesini. Biraz seni özledim, biraz değişmeyi ve nehirleri.
Abi ne olur bir şeyler yap, çok korkuyorum.
Babam sağlam topraktır Mine. Aklına kötü şeyler getirme.
Evet, buyurun aşağıda konuşalım.
Artık müsaade edin bana gideyim Candan.
Mehmet, böyle konuşma lütfen. Allah'tan ümit kesilmez. Beni daha fazla üzme ne olur.
Yoruldum Candan. Takatim kalmadı.
İyileşeceksin canım. Sana öyle iyi bakacağım ki iyileşeceksin.
Sen bana zaten iyi bakıyorsun. Bana Veysel'i çağırır mısın?
İşten konuşmanın sırası mı şimdi böyle gece vakti? Hı?
Hiç de ilgili değil. Ölemiyorum Veysel. Yaşayamıyorum da. Kendimi öldürecek gücüm olsa yaparım. Onu da yapamıyorum.
Böyle konuşma beyim. İyileşeceksin.
İnsanın bu dünyada yarım kalmış bir işi varsa huzur içinde gidemezmiş Veysel. Ben ayağımdaki taşın ne olduğunu anladım birden. Kızımı getir Veysel. Getir ki ben de huzur içinde yumayım gözlerimi.
Beyim,
Yerini biliyorsun. O kız buraya ait. Getir ki helalleşeyim. Kardeşlerine, ailesine, anama emanet edip ben de yoluma gideyim Veysel.
beyim, beyim. Bunca yıl sonra yapma bunu. Beyim gözünü seveyim. Bak zaten herkes acınla kavruluyor. Bir de çiftliği ateşe mi vereceksin?
Böyle olmaz Veysel. Hak yerini bulacak. O kız buraya gelecek ve hakkı olanı alacak. Bak, kardeşimden öte oldun sen bana. Dünür de oluyoruz şimdi. Son arzumu yerine getirmeyecek misin? Beni böyle mi uğurlayacaksın? Bu günahla beni yolcu etmeye vicdanın nasıl el verecek Veysel?
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk annem.
Geç kaldın. Açsın değil mi?
Vallahi açım ya.
Heh. Geç otur sen. Ben yemeğini koyayım.
Babam nerede? Yok mu?
Ah, evden çağırdılar. Mehmet Rıfat Bey pek kötülemiş yazık.
Ha sorma. Biliyorum annem ya. Sabah yanlarındaydım ben oradayken doktor bekliyorlardı. Kliniğe gitmem gerekti. Şimdi de arayamıyorum kötü bir haber alacağız diye.
Allah çektirmesin demekten başka elden ne gelir oğlum? Hayat değil adamcağızınki.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.